Selamünaleyküm. Aferin benim kızıma. Beyler bozkirli yaptım gene şöyle bir bakın bir tane yaptı seyredin. Dün 8 tane yaptı. İstanbul'dan misafirlerimiz vardı. Vallahi hepsi de beğendi. Bugün de attım bak şimdi bir dakika oldu. Evet hoş geldiniz cümleten. Bak şu halime bak. Şu hava Ankara'da hemen hemen eksilerde kuş uçuruyor. Hani iyisini satayım, gözümle satayım, göreyim de satayım. Namussuzlar da giriyor, bütün herkesi engelliyor. Böyle bir namussuzluk yok. Burada bak işte geldim. Havaya bir bakın, Ankara'da olanlar bilir. Kapıya it bağlasanız durmaz. Nuri abi hoş geldin. Seyredin abi, attım yine bir tane bozkirli kırkanat. Hep beraber izleyelim bakalım ne yapacak. Dün 8 tane 9 tane yaptı. Ha şimdi bir tane yaptı. Metresini size hesaplayın. Ben artık hiçbir şey söylemiyorum. Dediğim zaman millet yalan söylüyorum sanıyor. Siz metrelerini hesaplayın abi. Vallahi Sayın Ustalardan da bir dişi uçuruyordum abi. Gitti nereye gittiyse gelmedi. Bir haftadır uçuruyor. Tam nefesini yaptı. Hayvan. Onu da canlısını yapacaktım. Vallahi kayboldu.
Gerçi ayırdım bak, onlardan bir takım ayırdım. Erkek dişi. Onları da keseceğim kanadını kuyruğunu. Nur abi hoş geldin. Nur abi telefonunu bana bir mesaj at ya. Ben telefonu değiştirdim. Çoğunuzun numarası gitti. Hakkınızı helal edin. Aa, bunu da seyredin bak. Bu kuşu da seyredin. Ankara'da olan varsa da gelsin. Seyretsin bu kuşu. Beyler. Vallahi belli de olmaz. Bugün şimdi iner, akşam canlıya da atabilirim. Çünkü yarın Batman'a gideceğim. Cuma günü. Cuma günü akşam Batman'a yola çıkacağım. Yarın gece ihaleden sonra, Salih abinin ihalesinden sonra Batman'a gideceğim. Belki bak bunu da bugün akşam canlıya atabilirim. Seyredin. Ona göre akşam. Anne babası beyaz arkadaşlar. Beyazdan düşme. Beyaz perçem dişiyle beyaz erkekten. Anne babası beyaz. Kendisi bozkirli kırkanat. Bıyıklı bir yavru. Yerini yapmadı. Yerini bir yaptırsam. Aferin sana. Evet bakın işte seyredin abi. Hayvan daha yerini yapmadığı halde böyle yerini yaptırayım. Akşam belki de canlı atarım. Vallahi hiç belli olmaz. Seyredin abi işte, hep beraber seyredelim.
Beyler bir de beğeni el atarsanız sevinirim. Dumanlı kilit içinde geleydi Yiğit. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Gelin de bir bakın nereden düşüyor kuş. Vallahi çekemiyorum. Şöyle koyayım, sigaramı yaktı da.
Sanki öğütlemişler gibi. Bak ben kuş atıyorum, yan tarafta komple kuş kaldırıyor arkadaş ya. İşin aksine burada da kimse de yok. Sanki öğütlemişim gibi. Geçenler. Kuş var havada kuş.
Aferin kızım. Aferin kızım. Aferin kızım. Aferin. Hay maşallah. Hay maşallah. Hay maşallah. Aferin kızıma. Dur Şahin abi şimdi dur. Beyler 9 tane falan yapıyor. Şöyle bir 13-14 tane yaptırırsam ayın 29'unda bunu kupaya atacağım abi. 28'inde. Bu ayın 28'inde kupaya atabilirim. Onu söyleyeyim. Yani şu anda 9 tane 10 tane yapıyor. Bir çoğalttırabilirsem, 14-15'e çıkartabilirsem bu ayın 28'inde kupaya atabilirim bunu. Ersin abi ararım, hemen çağırsın herkesi. 14 dakika oldu, 4 tane yaptı. Ya bugün vallahi iyi olur herhalde bu biraz daha. Ya gün geçtikçe üstüne koyuyor. Bunu aldığım abim Emir Işık abimden aldım gene bunu. Beyler. Polis memuru Emir Işık abimden aldım. O beyaz beslemiyor, sevmiyor. Anneyi babayı bunu aldım. Yavruyu dedi ki abi at bunu istediğine ver dedi. Dedim dur bir uçurayım gözümle göreyim. Bak anne baba yavru üçünü birden aldım. Emir Işık abimden. Ya seyret, sence kaç lira? Senin vicdanına koy söyle. Hamza Çolak seyret kuşu inene kadar elini vicdanına koy söyle. Ben para istedim mi siz yanlış anlıyorsunuz, korkuyorsunuz.
İnene kadar seyret abi. Sıkıntı yok. Ay maşallah. Aleykümselam. Canlıdayım Şahin abi. Bakın başından sonuna kadar seyredin canlı yayını. Bir de dumanlı kirli kaybettim bir gereydi. O da Sayın Ustalardandı. Onu da size canlısını yapacaktım. Bak bugün attım sisli hava, yolumu bulamadı. Ne yaptı? Bir haftadır uçan kuş. Ekeydi bir de. Çok da iyi oluyordu. Yani nefeslendirdiydim. Çok da güzel oluyordu. 3-4 gün sonra da onu seyrettirirdim size. Hasan abi aleykümselam. Evet, akşam canlı yayını kaçırmayın beyler. Bugünkü psikolojik durumuma bağlı. Vallahi satabilirim de. Ana baba bende çünkü. Veyahut da 28'inde kupaya da atabilirim. Benim kupa hakkım yok ama Ersin kardeşimin varmış, rica etti. Onun adına uçurabilirim. Onu da söyleyeyim. Kabul ederlerse tabii. Onu da kabul ederler mi etmezler mi bilmiyorum. Abi oynadı, bulamazsın ki. Aha geldi bak. Gel abi. Aha geldi abi. Aha geldi abi. Kuş oynadım bulamazsın abi. Gel kızım. Kuş oynadı mı bulaman abi Hamza abi. Seferlerinde yakalarsın. Oynadı mı bulamazsın abi kuşu. Vallahi kapıdan girecekti beni görmese. Vallahi kapıdan girecekti, beni gördü vallahi kaçtı. Vallahi şu kapıdan girecekti. Şimdi göstereceğim size. Gördün mü Hamza abi? Vallahi kapıdan giriyordu. Bak beni görmese kapıdan girecekti kuş. Abi hayvan yerini yapmadı ki daha. Yerini bir yapsın. Ondan sonra bakacağız inşallah. Şimdi dışarıda uçacak var mı burada bakayım.
Seyredin abi işte, ne yapayım, ben elimden geleni yapıyorum. Abi 4 tane içeriye, bir tane dışarıya atladı. O da beni gördü vallahi, ondan giremedi. Yoksa onun da içeriye girerdi. 5 tane yaptı. Metrelerine falan bakın işte. Taklasına, metresine. Lan yabani benim dumanlı kedi gibi geldin aynı. Sevindiydim ha. Vallahi buz gibi elim dondu ha. Hasan abi kuş oynadı kayboluyor. Yani gözükmemesi normal. Sefere geldiği zaman görürsün abi. Havada ben kuşu nasıl yakalayayım? Ta nereleri geziyor kuş. Sefere geldiği zaman görürsün abi. Ha dur şöyle pırıltı vereyim. Şöyle göstereyim bir tane. Heh. Al.
Sefere geldiği zaman görürsün abi. Şöyle geriye çekileyim de şu mas kapıdan girecek herhalde yine. Hayvanın özelliği o abi, oynadım oyun kuşu dediğin gezecek işte. Bak geziyor. Kendini dinlendiriyor hayvan. Kuş ne kadar kendini dinlerse o kadar güzel mesafesini çıkartır yüksek uçarsa. Arkadaşlar zırt pırt dönen bir kuş değil ki yani, atlayan bir kuş değil. Hayvan kendini yeni yeni yapıyor Allah'ın izniyle. Ben olacağım diyor. <coughs> Yerdeki kuşların hepsi uçan kuşlar. O yüzden fazla şey yapmak istemiyorum. Kuş göstermek istemiyorum. Yanına kalkar hiçbir işe yaramaz. Zaten yan tarafta kuş uçuruyorlar. Oraya takılıyor. Bunların hepsi uçan kuş abi. Bak bak bak. Gel oğlum gel, in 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 in. Heh. Doldu, girecek zaten şimdi. 5 dakika oldu oynadıktan sonra. Şimdi girmesi lazım.
Görüyor musun Hamza abi? Görüyor musun Hamza abi? Allah'ına kurban senin. Gördün mü Hamza abi? Bu seferlerin hepsi 3 metre beyler. 3 metreye giriyor kuş. Aleykümselam Bilal abi, hoş geldin. Beyler bu inince bakın güneş çocuklarından da orada iki tane erkek dişi duruyor. Eşler. Bak onlar da yeni yeni başlıyor. Onları da seyrettireceğim size. Birkaç güne kadar da onları seyrettiririm. Aferin kızıma. Evet, inişi de bu arkadaşlar. Buyurun. İnişi de bu. İnişi de bu beyler. Saatini doldurtturduğum dakika Allah'ın izniyle bakın bu kuşu seyrettiririm herkese. Kuşun inişi de bu. Ha şöyle bir yavru. Annesi babası da beyaz abi. Beyaz perçemli dişi, beyaz erkek. Evet. Arkadaşlar görüşmek üzere. Akşam saat Allah nasip ederse 9'da 8.30'da YouTube'dayım. Mükemmel kuşlar var. Batman'a gideceğim. O yüzden çoğunu vereceğim. Kendinize iyi bakın inşallah. Dondum, bir ateş yakayım. Ondan sonra bir canlı daha yaparım herhalde.